Bağırdım aşkım. Sen dedim.
Aşkım ne güzel olmuşsun. Biliyorum, ben seni izledim aşkım zaten.
Teşekkür ederim.
Ben gelme gereği bile duymadım. Çünkü sen gele...
O ne, o ne? Hı.
Toka kaldı elimde.
Hı. Nereden kaldı?
Öyle. Kuaförden kaldı. Sen ne yapıyorsun?
İyi vallahi, ne yapayım, ben de sabah sabah geldik. Öyle konuştun mu?
Evet. Annem seni çok seviyor zaten.
Ne konuştun?
Gerekeni söylemiş.
Biliyorum, söyledim. Çok güzeldi.
Sen anlat.
Yani ne anlatayım?
Annem anlattı. Ben ona sordum.
Ne anlatayım?
Sen ne düşünüyorsun onu söyle.
Vallahi ben çok sevdim anneni.
Gerçekten mi?
Evet, ve hatta şey de konuştuk. O.
Düğün olayını söylemişsin.
Onu da söyledim. Onu da konuştum.
Aklına bu mu geldi hemen?
Aklıma değil ama yani başta öyle.
Hani bu senin şeyin ya böyle.
Ya sonuç itibariyle şöyle bir şey var. Şimdi sonradan böyle bir şeyin öne problem çıkmasına, çıkmasındansa şimdiden ya biliyorum, çok mutlu oldum zaten hani.
Hı hı. Annem karışmaz ki annem.
Annenin tavrı beni çok sevindirdi gerçekten. Ya iyi ki geldi ya.
Semra Sultan'ı sevdin yani.
Ya sevdim. Semra Sultan.
O da seni çok sevmiş. Zaten seviyordu. Ee, ama güzel şeyler söyledi. Burada da çok güzel şeyler söyledi.
Ya biliyorum, bana da aynılarını söyledi.
Yani duruşunu çok beğendiğini söyledi. İşte ailenin ne kadar iyi bir evlat yetiştirdiğini söyledi. Bunları sana da söylemiş zaten ve gerçekten annem böyle düşünüyor.
Sağ olsun, yeter.
Ee, birkaç şey de söyledi eskiyle ilgili, belki duyarsın.
Ya ben onun söylediklerini zaten hani aldım hepsini.
Hı hı.
Hani başımın tacıdır.
Yani
Ne düşünür, ne düşünürse. Ama işte diğer olay beni çok sevindirdi. Öyle bakıyor olması. Hani bizi e, mutlu halde, ne halde, ne şekilde olursa olsun mutlu olmamızı istiyor olması beni çok sevindirdi.
annemin yapısı o ya.
Vallahi.
Hani yeter ki sen mutlu ol. Önemli değil. Siz karar verin, okey. Hiç öyle takıntıları yoktur. Şöyle olsun, böyle olsun ya da işte benim bir tane kızım böyle olacak. Hiçbir şey duyamazsın ondan.
Evet, süper.